Merhaba arkadaşlar, bugün dereceli maçlarda yeni evrimi deneyeceğiz. Geçen videoda CRL turnuvasını paylaştım. Hem orada da Mega Şövalye yasaklıydı yeni geldiği için. Şu an yerelde 2, dünyada da 199. sıradayım. Sezonun da bitimine 22 gün kadar var. Kullanacağımız DS'de bu şekilde TV Royale'den görüp kopyaladım hemen. Hoşuma da gitti çünkü Pekka oynayan sayısı çok. Ve DS'de hem balıkçı var hem korumalar. Tabi yine evrimli Pekka'yı durdurmak zor olabilir ama ilk maçtan da iksir golemci geldi. Kupası bizden bir tık daha yüksek. Bu oyuncu arada bir karşımıza geliyor videolarda. DS'sini de değiştirdiğini daha önceden görmedim. İksir golemine karşı bazen savunma yapmak çok zorlayıcı olabiliyor. O yüzden genelde defans yapmak lazım. Gereksiz atağa çıkarsak zaten ona daha büyük bir fırsat vermiş oluruz. Sol tarafa Goblin yıkıcı yeterli olabilir. Şimdilik bekleyelim onun iksiri. Anka'ya çıkarırsak tersten bir anda gelebilir. Güzel. İskelet kralı çıkardı. Sağdan Anka. Her kartına karşı şu an güzel cevaplar veriyoruz fazla iksir harcamadan. Bu iksir golemi DS'sinde büyücü var. O yüzden boşluğu hazırda bekletiyorum. Evrimli büyücüyü döndürmek istiyor zaten. Attı bile. Özellik basarsa büyük oynayacağım. Mega şövalye atarız. Bunun atacağı yok. Akıllı olanı yaptı yoksa kartları biriktirecektik. Rakipten de güzel savunma geldi. Biraz indirebildik yine de kulesini. İksirimiz doldu. Biraz bekleyelim rakibi. Balıkçıyla arkadan defansı kuralım. Şimdi Mega Şövalye falan atsak köprüyü geçeceği için daha rahat kesebilirdi. Mega Şövalyesiz de savunmak daha mümkün çünkü ikili de oynayabilir. Genelde bir yerden iksir golemiyle diğer taraftan da iskelet kralla geliyorlar. Çarpmayı tam zamanda atacağım. Oo, soldan çok sağlam geldi. Mega'yı da atmamız gerekecek. Tam kafalarına Mega Şövalye'yi bastım. Sağ tarafı vermek istemiyorum. Özelliği için boşluk atarız. Boşluğu hazır tutuyorum. Güzel. En azından kuleyi vermeyeceğiz. Tüm iskeletlere de yetti. Güzel kullandık. Şimdi hasar verme sırası bizde. Onun iksiri çok az. <laughs> İskeletleri de paket etti Goblin yıkıcısı. Karlı çıkan taraf biz olduk. Bundan sonra daha fazla defans yapacağım. Sol kuleyi almak için aceleci olmaya gerek yok. Uzatmalara doğru almaya çalışırım. Sağdan kartları toplamaya başladı. Biz balıkçıya atalım. Erkenden Mega Şövalye'yi basmayı sevmiyorum çünkü kendi arenasında rahat bir şekilde kesebiliyorlar. İlk önce boşluk. Kartları tam biriktirdiğinde atarız. Boşluğu kullandık. Özelliği için evrimli çarpma. Anka'yı da attım. Yine fazla iksir harcamadık. Son 30 saniye. Maçın kontrolü bizde. Sol tarafı yavaştan alalım. Bir sonraki atağına gelene kadar maç biter diye düşünmüştüm ama büyücüyü çok iyi kullandı. Kalkanı harbiden çok çalışıyor. Son 15 saniye. Çok iyi. Evrimli Mega Şövalye gücünü gösterir herhalde.
Teker teker zıplatıyor. Çarpmayı da atalım. Sol tarafa korumalar yeterli olur. Ortaya doğru bir balıkçı. Evrimli Mega'nın savunmada rakibi olmayabilir. O kadar kart attı köprüden. Hiçbiri geçemedi neredeyse. Savunma yönünden maçı taşıdı ya. Normalde her türlü hasar yerdik. Normal Mega Şövalye olsa. 31 kupa aldık. İkinci maça geçelim. İkinci rakibi de bulduk. Kupası bizden bir tık daha yüksek. İsmi pek tanıdık gelmedi. O yüzden ne oynadığını bilmiyorum. Çözebilmek için biraz bekleyelim. İlk hamleyi yapar mı? Güzel yaptı. Arkadan yine balıkçı atacağız mecbur. Zaten şu an metada ne dev iskelet kaldı ne de elektro dev. O yüzden sıkıntı yok. Kraliyet devi destesi falan olabilir belki. Çarpmayı atalım. Destemiz dönsün. Hayalette kuleyi görmesin diye. Güzel. Koç binicisi varmış. O zaman sanki Pekka destesi oynuyor yine evrimli. Koç binicili. Biz Mega Şövalye'yi bir atalım. Evrimini döndürelim. Dönüşünde Pekka'ya karşı korumalarımız var. Hemen boşluğu atalım. Cehennem ejderhası ne arıyor bu destede? Tamam, o da Mega Şövalye kullanıyormuş. Cehennem ejderhasını zaten kestik. Şöyle balıkçıyla ortaya çekelim. İki kulede çalışsın. Tankları fena eritiyor ikisi vururken. Rakibin destesini tartmış olduk. Cehennem ejderhası bazı durumlarda sorun çıkarabilir ama hem çarpmamız var hem boşluğumuz. Bu iki büyüyü güzel kullanmamız gerekecek. İksirimiz doluyor. Dolunca çarpmaya atalım. Evrimlisi dönsün. Attığı karta cevap verelim. Bence sağ taraftan hasar alalım. Soldan köprüden Mega Şövalye evrimlisi. Hadi bakalım. Hasar yiyoruz ama çok da fena yakalayabiliriz. Korumaları zıplatması daha kötü. Evrimli Mega Şövalye daha zor kesiyor korumaları. Normal Mega Şövalye olsa daha fazla vururduk. Koç binicisi de atalım. Hem de yumurtayı koruyacağız. İksiri çok az. Elektroyu son anda yetiştirdi. Yumurta da olsaydı iyiydi ama neyse, yapacak bir şey yok. Biz daha fazla hasar çıkardık. Şimdi arkadan Mega Şövalye atabilir. Önden baskı yapalım. Atağını bozmak için iyi oldu bu. Geriye düştüğü için hasarda daha agresif oynayacak. Mega Şövalye atmadan savunabiliriz. Çünkü cehennem ejderhası gelebilir rakipten. Balıkçıyı atalım. Güzel. Köprüde atsak mesela boşa gidecekti. Şimdi boşlukta keselim. Şu an maç bizde gibi. Güzel savunma yaptık. Tekrardan koç binicisi. Goblin yıkıcıyla da girelim. Çarpma atmaya gerek yok. Yine bu atağını savunmak zorunda kalacağız. 500'e kadar indirdik.
Rakip yine kötü bir koç binicisi attı arkadan. Zaten sağ tarafın canı yüksek, bir balıkçı atalım. Çarpma atıp vursa bile önemli değil. İlk önce cehennem ejderhasını keselim. Şimdi atak sırası bizde. İyi oyundu. Sonuçta orada hasar verdi ama kulesi de gitmiş oldu. Açıkçası böyle durumlarda garanti ise kule almayı seviyorum. Daha da uzatmadık maçı. 32 kupa. 3. maça geçelim. 3. rakibi de bulduk. Uzun bir aradan sonra hançer düşesi kullanan bir oyuncu geldi. Çarpmayla başlangıcı yapalım. Okçuları da varmış. X'yi destesi olabilir. Mega şövalye ile savunalım. Rakip hiç beklemedi X'ini atmak için. Güzel. X'ine de hasar verdik. Nasıl oynanır serisinde ilk kartımız X'e 7. Rakip hem agresif oynuyor gereksiz hem de emoji atıyor. Benim genelde aklımın almadığı olay da bu. Rakipler böyle sadece toksiklik için oyunu oynuyor. Bence Clash Royale böyle üst seviye oynamaya çalışıp herkese de toksik yapan oyuncular mental sağlığı pek iyi olmayabilir. Yani sonuçta bunu işin olarak yapmıyorsun, hobin olarak da yapmıyorsun. Çünkü bu sana keyif <laughs> vermez yani bu kadar toksik olmak. Hadi bakalım. Üstlerde genelde herkese emoji atanlar kaybettiğinde de her türlü emoji yiyor. O yüzden o da sinir bozar yani. Boşluğu güzel yediriyoruz. İyi güzel bir tane sağlam vurduk. Bir de çarpma. Hiç hasar almadan yine X'ini savunabildik. Bilmeyenler varsa nasıl oynanır serisinde XI'cinin genelde savunmaya önem vermesi lazım. Bu rakibin yakalamasa da alev topuyla yenme şansı var. Bizde sadece boşluk artı çarpma var. Yani biz büyüye dönemeyiz öyle kolay kolay öne geçmediğimiz sürece. Ama rakibin de X ile vurması zor çünkü evrimli Mega Şövalye her türlü X'ine hasar çıkartabilir. Şunu da bir susturalım ya, başımız ağrımasın. Maçı yenmeye yakın açıp atarız emojileri. Hak etti. Evrimli okçuları çıktı, güzel. Biraz daha sakin oynadım 2x'e kadar. Evrimli Mega Şövalye'yi arkadan atalım. Evrimli okçusu yaklaşsın ki balıkçıyla falan çekeriz ya da boşluk atarız ona. Yakından daha az hasar verdiği için böylesi daha iyi oldu. Evrimli Mega Şövalye'nin de canı bayağı azaldı. Bu sefer bayağı iyi korudu. Evrimli Mega Şövalye atmamıza rağmen korumalar atalım. X'ini yıkamadık bile. Biraz iksiri fazla harcadım. X'i kuleyi görse bu sefer geri dönüşü olmaz. Sürekli defans yapar. Bravo. <laughs> Açtım emojileri. X'ini yanlış attı. Yine de soldan baskıya geliyor. Mega Şövalye atalım kafalarına. Bir de utanmadan emoji atıyordu bize ya. Boşluk. Okçuları da sola kullandı. Bu kadar hata yaptı, bari sağ tarafa alalım artık. Evrimi çarpmayı da kullandı. İskeletleri de boşa attı. İkinci Goblin yıkıcı köprüden. Bir tane vursanız tek yerler mi? Hadi.
Tüh be. Tek yeseler kulede patlayacaktı. Neyse öndeyiz. Evrimli Mega Şövalye atalım. Anti emojisi atıyor ama o kadar hata yapmasına rağmen sağ tarafa pek hasar veremedik. X yanı yıkalım hemen. Sağda koruma yine bir iki tane vurdu. Buradan büyülere dönsek maçı kaybeder miyiz? Maçın başında yapması gerekeni şimdi yapmaya başladı. Önden Mega Şövalye. Eğer iksir zararına geçerse tekrardan yakalamaya çalışacağım koç binicisiyle. Rakip ne yapıyor ben anlayamadım. Bravo diyelim de hatasının üstüne biraz daha özgüveni düşsün. Evrim Tesla'yı geçemeyiz. Savunmaya yatalım. Boşluk atsak Tesla'ya boşa gider. Koç binicisi her türlü ölüyor. Çaktırmadan ben de kulesine vurmaya başladım. Bol şans. Bir anda X'i basarsa diye koç binicisini attım ama o zamanı tutturmamız gerekecek. Önden atalım evrimli Mega'yı. Balıkçıyı tanklasın. X'e ile kuleye vuramaz. Alevle de bayağı indirmiş kulemizi. Biz de boşlukla vuralım. Evrimli çarpmamız da var. Son 30 saniye. Alev topuyla Tomruk çok daha fazla vuruyor ama biz öndeyiz. Belki kazanırız. Tesla'yı falan da atsın defansa. İksir harcasın hemen dönmesin destesi. <laughs> Son 20 saniye. Bir kere daha döndürebiliriz maksimum. Tekrardan koç binicisi. Alev topu atamasın. Savunsun. Çarpmayı da atalım. Son 5 saniye. Da yetişmez artık. Rakibin o kadar hatasına rağmen yine de maç yakın bitti. Büyülerle vura vura kulemiz gidiyordu ya. Anladığı dilden konuşmaya çalıştık. Şöyle biraz daha kudurtalım. Emoji atmasa ben de atmazdım. Zaten ilk defa karşılaştım. 30 kupasını aldık. Bu DS de hiç fena değilmiş. Öneririm bu arada. Kullanmak isterseniz. Bait tarzı desteler zorlayabilir. İksir golemini rahat kazandık. Mega Şövalye'yi de rahat yendik. X'yi bayağı bir zorladı. Yereldeki son tabloda bu şekilde tekrardan Türkiye'de birinci sıradayım. Bir sonraki videoda bu zorlayıcı metaya rağmen Kraliyet Devi oynama fikri var. O yüzden videoda like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hatta şöyle yapalım, bu video 3500 like'ı geçerse bir sonraki videoyu da daha uzun yapmaya çalışacağım. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.